Nereden çıktı bu Dubai çikolatası? İşte gerçek hikayesi. Sosyal medyada herkesin konuştuğu Dubai çikolatası furya haline geldi. Peki uğruna saatlerce sıra beklenen Dubai çikolatası nasıl ortaya çıktı? Bir girişimci olan Sara hamileyken canı çikolata istedi. Ancak istediği lezzeti bir türlü bulamadı. Dubai'de tatil yaparken yediği tatlıların tadı damağında kalan Sara, çikolata ile kadayıfı birleştirmeyi denedi. Ortaya çıkan sonuca bayılan Sara, 2021'de kendi markasını kurarak Dubai çikolatasını satmaya başladı. Bir süre normal giden satışlar, TikTok'ta bir kullanıcının Dubai çikolatasını denediği videonun 100 milyon izlenmesiyle bir anda patlama yaşadı. Türkiye'den içerik üreticileri de bu akıma hemen katıldı. Ve Dubai çikolatası çılgınlığı ortaya çıkmaya başladı. Kadayıf dolgulu bu çikolata o denli merak ediliyor ki, önceleri adı bile duyulmayan bazı işletmelerin Dubai çikolatası ile sosyal medyada meşhur olmasıyla birlikte insanlar bir çikolata için onca para vermekle kalmıyor, saatlerce de sıra bekliyor. Dubai çikolatası sosyal medya ve influencer etkisini ve gücünü bir kez daha gösterdi. Bakalım Dubai çikolatasının sonu da bir dönem her köşe başında açılan lokmacılara mı benzeyecek? Peki siz Dubai çikolatası için saatlerce sıra bekler misiniz?